Sevgili dostlar, yeni hikayemize hoş geldiniz. Videoların daha geniş kitlelere ulaşabilmesi için etkileşim almak oldukça önemli. Bu yüzden dinledikten sonra beğenip, nokta dahi olsa yorum yaparsanız emeğimin karşılığını vermiş olursunuz. Destek olan dostlara teşekkür ederim. Sevgilerle. Merhaba, benim adım Ferit. Benim de size göndermek istediğim bir hikayem var. Bu olay başıma birkaç sene önce geldi ve uzun süre etkisinden kurtulamadım. O günden sonra bir daha balığa gitmedim. Çok şükür ki bugün daha iyiyim. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Eşim Batı Karadeniz'in bir ilçesinde doğup büyümüş. Onunla İstanbul'da tanışıp evlendik. Ailesi o küçükken İstanbul'a taşınmış ama hala memleketinde akrabaları vardı. Bana sürekli bizim oraları gör derdi ama bir türlü fırsat bulamıyorduk. O sene bayram tatili uzun olacaktı. Eşimin ailesi önceden köye gidecekti. Eşim de bak fırsat bu fırsat dedi ve biz de gidelim diye bir teklifte bulundu. O sene arabamızı yeni almıştık. Hem bu ilk uzun yolculuğumuz olacaktı. Ben daha çok güney tatili düşünüyordum ama eşimin ısrarına dayanamayıp tamam dedim. Önce otogardan eşimin anne ve babasını uğurladık. Bir hafta sonra da biz arabamıza binip oraya gittik. Yolculuğumuz çok güzel başlamıştı. Yolda birkaç yerde durup mola verdik. Yaklaştıkça eşimin oralarla ilgili anlattığı yerleri görmeye başladım. En çok da o büyük gölü merak ediyordum. Yol üzerinde değildi, ormanın içindeydi. Ben balıkçılığa meraklı olduğum için sürekli yanımda bir takım bulundururdum. Yeni aldığım arabaya da hemen bir takım koymuştum. Gece geç saatte oraya vardık. Eve geldiğimizde bizi karşıladılar. Çok güzel, eski ama bakımlı bir köy eviydi. İçeri girdiğim zaman eski ahşap kokusunu hissettim. Önceden yataklarımız hazır olduğu için hemen yattık. Sürekli etrafı inceliyordum. İlk defa böyle bir köy evinde kalmanın heyecanı ve yol yorgunluğuyla uyumuşum. Sabah uykumu almış ve dinç bir şekilde uyandım. Daha herkes uyanmamıştı. Aşağı inip biraz etrafa bakmak istedim. Çok büyük bir köy değildi. Büyük şehre göç verdiği için yazları anne ve babasını ziyarete gelenlerle kalabalıklaşıyordu. Bugünlerde de kalabalık olabilir diye düşündüm. İnsanlar bayram tatilinde belki gelebilirdi. Etrafta dolaşıp ağaçlardan meyveler yedim. Hava tertemizdi. Burası Batı Karadeniz'de olduğu için havası bunaltmıyordu.
Küçük bir camisi vardı. İçeri girip baktım. Yanıma genç bir adam gelip selam verdi. Adının Mehmet olduğunu öğrendim. Bu benim yaşlarımda bir adamdı. Caminin imamıymış. Sağ olsun bana çok içten davrandı. Oradan buradan konuştuk. Biraz sonra vedalaşıp eve döndüm. Kayınvalidem kalkmış kahvaltı hazırlıyordu. Selamlaştıktan sonra kapının önüne oturdum. Temiz havayı içime çekip duruyordum. Herkes kalktıktan sonra kahvaltı yaptık. O gün beni gezdirdiler. Yaylalara falan çıkarttılar. Benim aklım ilerideki göldeydi. Bunu fark eden eşim beni oraya götürdü. Harika bir yerdeydi. Çok büyüktü ve etrafı ormanlarla kaplıydı. Eşim arabada iş yeriyle telefonla konuşmaya çalışıyordu. Burada bir telefon problemi vardı. Kenarda birkaç tane balıkçı barakası gördüm. Önünde olta tamir eden adamlarla selamlaştım. Bana kim olduğumu sorduklarında köyün ismini verip Osman Bey'in damadıyım dedim. Adının Ömer olduğunu öğrendiğim adam çok sevindi. Kayınpederimle çocukluk, hatta okul arkadaşı olduğundan bahsetti. Biraz sonra yanımıza eşim de gelince adam onu tanıdı ve konuşmaya başladılar. Biraz oturduk, bize çay ikram etti ve çay içtik. Ömer amcanın eşi aşağıdaki köyde olduğu için artık o tarafta oturduğunu söyledi. Eşim ona balık tutkumdan bahsetti. Ömer amca benim de meraklı olduğumu görünce bu akşam sandalla açılalım ve burada balık tutalım dedi. Ben sevinçle tamam dedim. Akşam yemeğinden sonra gelirsin gideriz diyordu. Yarım saat kadar sonra vedalaşıp ayrıldık. Eve geldiğimizde eşim halimi görüp hadi şanslı günündesin dedi. Akşam yemeğini yedikten sonra herkesle vedalaşıp arabaya bindim ve gölün oraya gittim. Bizim eve yaklaşık yarım saatlik bir yoldu. Göle geldiğim zaman barakaların oraya indim. Ömer amcanın arabası oradaydı ve beni bekliyordu. Arabamdan indiğimde hafif bir rüzgar esmeye başlamıştı. Gölün üzerinde tatlı bir dalgalanma vardı ama bu sorun olmazdı. Ömer amca ile selamlaştığımızda biraz düşünceli gibiydi. Hayırdır dedim. Çıkarken torununun biraz ateşi varmış, aklı onda kalmış diye anlatıyordu. Oğlu askerde olduğu için gelini ve torunu ona gelmiş, beraber yaşıyorlardı sanırım. Bana söz verdiği için de ayıp olmasın diye buraya gelmişti. Ömer amcaya geri dön, boş ver falan dedim. İlk başta kabul etmedi. Ben ısrar edince o zaman sen sandala bin ve balık tutmaya başla. Ben gelince korna çalarım, sen de gelir beni alırsın dedi. Tamam olur, öyle yapalım dedim. Barakayı anahtarla açıp içeriden bana çapa ve kürekleri verdi. Küçük bir feneri de vardı. Ne olur ne olmaz diye onu da aldım. Her şeyi teslim ettikten sonra arabasına bindi. Torununun durumunu kontrol edip gelecekti. Vedalaştık ve gitti.
Sandal hemen kenardaydı. Arabamdan takımlarımı aldım. Orta boy bir sandaldı. Her şeyi sandığın içine yerleştirdim. Arkadaşlarla balığa gittiğimiz bazı günlerde sandal kiralardık. O yüzden yabancı değildim. Kürekleri yanlara taktım. Çok heyecanlıydım. Sandal kenarda ve karadaydı. Onu kaydırıp suya çektim. Üzerine atladım ve küreği toprağa batırarak sandalı suya doğru tamamen ittim. Artık suyun üzerindeydim. Keyfim çok yerindeydi. Hafif bir rüzgar esiyordu ama üzerimde hırka vardı. Kürekleri çekerek biraz ortaya doğru gitmeye başladım. Ortamı hazırladım ve haydi bismillah diyerek oltayı göle bıraktım. Yaklaşık yarım saat geçti. Balık oltaya vuruyordu ama bir türlü yukarı alamadım. Rüzgar bazen kendini hissettiriyordu. Elim işte olsa da gözüm Ömer amcadaydı. Gelirse gidip onu alacaktım. Geri kıyıya doğru kürek çektim ve sandalda olan uzun ipi barakanın kenarına bağladım. Rüzgardan dolayı sandal biraz hareket ediyordu. Bir ara bir balık yakaladım. Onu sandala çekmeye çalışıyordum ama çok güçlüydü. Yukarı kaldırmak için sandalda ayağa kalktım. Balık beni bir o yana bir diğer yana sürüklüyordu. O an ayağım kenardaki sandalın çıkıntısına takıldı ve ortaya doğru düştüm. Kafamı ortadaki oturma yerine çarptım. Sonrasını hatırlamıyorum. Kendime geldiğimde kolumdaki saate baktım. Düşeli birkaç saat olmuştu. Başım çok fena ağrıyordu. Kafamı kaldırıp ipi kendime doğru çektim ve arabaya binip eve gitmek istiyordum. Derken kendimi bambaşka bir yerde buldum. Düşerken sandalın ipi çözülmüş ve rüzgarın etkisiyle barakanın oradan uzaklaşmıştım. İyi de ben neredeydim? Etrafa bakıyor, burayı tanımaya çalışıyordum. Telefon da çekmiyordu. Küreklere geçip kıyıya doğru gitmeye başladım. Sandalı ucundan karaya çektim ve ormana doğru yürümeye çalıştım. Ağaçlar burada çok sıktı. Etraf karanlıktı ama Ömer amcanın küçük fenerini yanıma almıştım. Sağa sola bakarak bir patika ya da yol bulmaya çalışıyordum. Etraf çok karanlıktı. Başımı vurduğum için şiddetli bir ağrı hissediyordum. Fenerin ışığında ilerliyordum. İleride bir patika fark ettim. Biraz moralim yerine gelmişti. Yol kavisliydi. Bir süre yürüdükten sonra düzleşti. İleride bir karartı belirdi. Birisi bana doğru geliyordu. "Ömer amca sen misin?" diye bağırdım. İyice meraklanmıştım. Bu bir insandı. Bana yaklaşınca "Selamün aleyküm" dedim.
Bana boş boş bakışlarla selamımı almadan yolunu mu kaybettin dedi. Evet, siz buralı mısınız? Ben şuradan geldim, buraya gidiyorum diye kısaca başımdan geçenleri anlattım. Bana yine boş bir bakışla biliyorum dedi. O an şaşkınlıkla nasıl diye sordum. Sandalını gölde görmüştüm dedi. Adım Ferit dedim. Ben de Afet dedi. Ne tuhaf bir isim diye düşündüm. Belki de lakabıydı. Beni bu saatte burada görünce garipsemiş olabilirdi. Siz nerelisiniz? Telefon çekmediği için eşime haber veremedim. Bana yardım eder misiniz? Sizin köyünüze gidince onu arayabilirim dedim. Biz telefon kullanmayız diye cevap verdi. Bu ne tuhaf bir adamdı. Peki sizin aracınız falan var mı dedim. Biz araç kullanmayız dedi. Öylece yürüyorduk. Onu bulduğuma sevineyim mi, üzüleyim mi bilemedim. Yürüdüğümüz patika, gölün yanından ormanın içine doğru yöneliyordu. Biz ne tarafa gidiyoruz? Sizin köy bu tarafta mı diye sordum. Hiç cevap vermedi. O an yolun kenarından siyah bir yılan çıktı. Onu görünce geri doğru sıçrayıp Bismillah dedim. Adam bir anda yanımdan ileriye doğru uzaklaştı. Kızgın gözlerle bana neden o kelimeyi kullandın dedi. Adının da yabancı ismi gibi olduğunu düşünerek herhalde Müslüman değil diye aklımdan geçirdim. Yılanı görünce korktum, refleksle söyledim, dedim. Bir daha söyleme, dedi. Bu hali hiç hoşuma gitmemişti. Sizin köy bu tarafta mı Afet Bey? Bana cevap verir misiniz yoksa kendi yoluma gideceğim dediğimde yüzünde sanki bir gülümseme fark ettim. O an durup bu işte bir tuhaflık olduğunu düşünüp ona baktım ve size iyi akşamlar. Ben geriye dönüp gölün oradan devam edeceğim dedim. Beni takip et, çamur dedi. Ne çamuru? Ya sen benimle nasıl böyle konuşuyorsun Allah aşkına dediğimde yine yana doğru gidip bağırarak seni uyarmadım mı? Burada böyle konuşamazsın. O ismi burada anamazsın diye bağırdı. Bana sen kimsin ya? Kendine gel, Allah da derim Bismillah de derim sana mı soracağım diye. Üzerine yürüyecekken aniden ortadan kayboldu. Etrafa baktığımda hiçbir yerde yoktu. O an kafamdan gitmişti, nasıldı anlamamıştım. O bir insan değildi. Kafamı vurduğum için sersem gibiydim, nasıl da düşünemedim diye. Hızlı hareketlerle geri geldiğim yöne doğru gitmeye başladım. Allah'ım bana yardım et diyor, bildiğim duaları okuyordum. İşte o an, ormanın içinden hayvan gibi de değil, insan gibi de değil, değişik bir çığlık geldi. Galiba o, beni ormanın içine çekecekti. Çocukken anneannemden duyduğum hikayeler geldi aklıma. O ana kadar korkudan hızlı zaten kalbim, duyduğum kahkaha sesinden sonra durdu zannettim. Koşmaya başladım. Çok şükür gölü görmüştüm.
Gölü görünce yanından koşmaya devam ettim. Hala durmadan dua okuyordum. Etrafımda sandalı da göremedim. Ters bir yerden gölü bulmuş olmalıydım. Allah vere de fenerimin ışığı sönmesin diyordum. Biraz sonra korktuğum başıma geldi ve pili bitti. Cebimden telefonumu çıkarıp hem çekip çekmediğini hem de flaştan yararlanıp yoluma bakıyordum. Yaklaşık yarım saat 45 dakika yürüdükten sonra gölün oradan birisinin bana doğru geldiğini gördüm. Duayı sesli okumaya başladım ama kaçmadı bana doğru. Selamün aleyküm evlat diye bağırdı. Aleyküm selam dedim. Yaklaştığımda yaşlı bir amcaydı. Kayıp mı oldun dedi. Ben nefes nefeseydim. Evet amca dedim ve tam anlatmaya başlayacakken etrafa bakıp gel benimle dedi. Sağ tarafa doğru ilerledik. İleride bir ben gördüm. Hızlıca oraya doğru yöneldik. Önüne gelince kapısını çaldı, değirmenin kapısını peçeli bile açtı. Geç evlat, içeri dedi. Ben içeri girince amca kapıyı kapattı ama sanki etrafı da kontrol etmişti. Köşede bir yer gösterdiler ve oturdum. Peçeli kadın bana su verdi. Biraz sonra amca karşıma oturup kendini tanıttı. Adım Sıddık, eşim Hatice ile burada yaşıyoruz. Sen kimsin, nereden geliyorsun evlat dedi. Ben başımdan geçenleri anlattım. Korkmuş halimi görünce. Korkma burada, sana kimse bir şey yapamaz. Zaten dilinde dua olduğu sürece kimseden de korkma dedi. Burada elektrik kullanmıyorlardı, kandil ışığında işlerini görüyorlardı. Etrafta çok eşya yoktu. Telefonumun şarjı artık bitmişti. Ben telefon varsa eşim arayabilir miyim dedim. Bizde telefon yok evlat ama geceyi burada geçirirsin. Sabah gün ağardığı zaman gidersin, bizim işimiz erken başlar. Kalktığında bizi göremezsin dedi. Peki nasıl gideceğim, sizin aracınız var mı diye sordum. Yok ama değirmenin yanından kıble yönüne doğru ilerlersen orada bir köy göreceksin. Oraya gidince İmam Cemil'i bul ve benim selamımı söyle, o sana yardımcı olur dedi. Bana çok değişik meyve suyu gibi içecekler ikram ettiler. Neden bilmiyorum ama bu insanlara çok güven duymuştum. Bana güven veriyorlardı, burada çok eşyanız yok. Peki, nerede yaşıyorsunuz dediğimde Sıddık amca, eşyaya gerek yok evlat. Bize biraz yiyecek, biraz içecek, bir de seccade yetiyor dedi. Onların bu tavrını hayranlıkla izliyordum. Biraz sonra üst kata çıkartıp bir yer gösterdiler ve oraya yattım. Çok huzurlu bir uykuya daldım.
Sabah ezanla uyandım. Türk yakınlarda bir köy vardı. Kalktığımda değirmende kimse yoktu. Dışarı çıkıp ezan sesine doğru yürüdüm. Çok şükür ileride bir köy vardı. Oradaki camiye gidip içeri girdim. Cemaat namazdan çıkıyordu. İmamın yanına gidip selam verdim. Selamımı alınca, Cemil Hoca siz misiniz diye sordum. Evet de siz kimsiniz dedi. Benim adım Ferit diyerek başımdan geçenleri kısaca anlattım. Beni buraya değirmendeki Sıddık amca gönderdi, sağ olsun bana yardımcı oldu dedim. Hoca bana bakıp yardım eder, o herkese yardım eder. Şükür ki ona denk gelmişsin dedi. Cemil Hoca'nın telefonundan eşimi aradım. Eşim telefonu açınca nerede olduğumu, kaç kere aradığını falan söyledi. Ona, araba barakalarının orada al ve şu köye gel dedim. Biraz sonra beni almaya kayınpederimle geldi. Onlar beni balıkta sabahlamış zannederken olanları duyunca hayretle beni dinlediler. İmam Cemil'e teşekkür edip oradan ayrıldım. İmam Cemil arabaya binerken okuduğun dualar seni kurtardı, unutma dedi ve vedalaşıp ayrıldık. Eşimin köyüne geldiğimiz zaman eve geçip biraz dinlendim. Akşam üzeri Ömer amca bize geldi. O akşam torununu hastaneye götürmek zorunda kalmış. Ufaklık ateşlendiği için serum falan takılmış. Sabaha kadar başında beklediği için yanıma gelememiş. Sandalı için özür diledim. Önemli değil, ben hallederim, gider bulurum dedi. Ona yaşadıklarımı anlattım. Şaşkınlıkla ve korkuyla beni dinledi. İyi de o değirmeni kimse kullanmaz ki, orası yıkık ve viranedir dedi. Nasıl yani dedim. Orası yıllardır yıkık haldedir oğlum dedi. Ama beni Sıddık amca misafir etti, sabah için bana yolu tarif etti dedim. Belki kafanı çarptığın içindir evladım dedi. Yok amca, eşi de vardı, hatta beni bir imama gönderdi. O imamı buldum, selamını ilettim dedim. Herkes şaşkın halde bana bakıyordu. Ben bunu kanıtlamak için gelin benle dedim. Eşim, kayınpederim ve Ömer abiyi alıp göle gittim. Önce göl kenarındaki sandalı bulduk. Daha sonra Ömer amcanın tarifiyle o değirmeni buldum. Değirmeni görünce olduğum yerde kaldım. Ömer amcanın dediği gibi burası yıkık haldeydi. Ama buna sordu, İçine girip etrafa baktım, her yer yıkık haldeydi ve üst katın kalasları önceden çöktüğü için artık çıkılamaz haldeydi. Değirmenin etrafında dolaştım ve gerçekten de burada mı kaldım diye tanıdık bir şeyler aradım.
O gün gittiğim Cemil Hoca'nın köyünün adını sorduğumda Ömer amca bu tarafta dedi. Doğru söylüyordu, bu sabah ben de buradan yürümüştüm. Arabaya binin gidiyoruz dedim. Hep beraber o köye gittik. Camiyi görünce tanımıştım. Cemil Hoca kenarda birileriyle konuşuyordu arabayla. Yanına yanaşınca bize baktı. Ben arabadan indim ve yüzüme gülümsedi. Yanına gidip selam verdim. Arkamdan bizimkiler de geldi. Selamımı alıp neden geldiğini biliyorum. Arkadaşım bana soracak soruların var, değil mi dedi. Biraz şaşkın halde evet hocam, biz değirmene gittik ama orası viraneydi. Sıddık amca ile karşılıklı oturdum, konuştum, sohbet ettim. Şimdi orayı böyle görünce olanlara inanamadım. Ben sandaldan düşünce kafamı vurmuştum. Olanların hayal mi gerçek mi olduğunu hala ayırt edemiyorum. Çok iyi biliyorum ki ben orada kaldım ama böyle yıkık dökük dedim. Yüzüme baktı ve evet, haklısın ama o sana gösterilendi dedi. Hepimiz şaşkın, hocaya bakıyor, anlamaya çalışıyorduk. Hoca anlatmaya devam etti. Sen ormanda o ifritlerin eline düşünce sanırım hemen Allah'a sığındın. O Rahmani Allah dostudur. Camimizde namazımıza, safımıza katılır, kandillerimizde, sohbetlerimizde bize cemaat olur. Çok şükür ki ona denk geldin ve seni ifritlerden korumuş dedi. O kadar şaşkındım ki o an ne diyeceğimi bilemedim. Hocam çok şaşkınım, kusura bakmayın. Sıddık amcayı ben insan sanmıştım dedim. Gülümseyerek sana en güzel haliyle görünmüş işte. O da yüce Allah'ın bir kulu ve darda kalan mümin kardeşine koşup yardım etmiş. Ne güzel değil mi dedi. Her şey için hocaya tekrar teşekkür edip arabaya yöneldim. Tam arabaya binecekken hocaya dönüp hocam o Allah dostunu görünce selamımı iletir misiniz dediğimde hoca aleykümselam tabii ki iletirim dedi ve oradan ayrıldık. Köye gelene kadar bu olayı konuşup şükrettik. Günler sonra kendi evimize döndüğümüz bir gece rüyamda kendimi yine ormanda gördüm. Bu kez etraf günlük güneşlik ve çok aydınlıktı. İleride o değirmen vardı ve kapısında Sıddık amca eli göğsünde bana gülümsüyordu. Sanırım selamımı Cemil Hoca'dan almış, bana bunu söylemek istiyordu. Huzur içinde rüyadan uyandım. Hala o günleri hatırladıkça şükürler ediyorum. Siz de Allah'a olan inancınızı asla yitirmeyin ve ona sığının. Umarım siz de benim gibi dara düşünce bir Allah dostuyla karşılaşırsınız. Hoşça kalın. Buraya kadar dinlediyseniz hikayeyi beğendiniz demektir. Kapatmadan önce beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.